Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Evet dostlarım, Bitcoin şu anda inanılmaz büyük bir yukarı yönlü harekete hazırlanıyor olabilir. Dediğim gibi Bitcoin'de çok büyük bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Şu anda tam olarak sınırda bekliyoruz. Ancak bu yükseliş yaşansa bile bilmemiz gereken bazı kilit noktalar var. Bugün sizlere bu kilit noktalardan bahsedeceğim. O zaman arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katılan için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta 200 dolarlık çekilişler yapıyoruz. Bu haftanın çekilişini bugünün videosunda yapacağım zaten. O zaman videonun sonuna kadar dikkatlice izleyin, kimin kazandığını öğrenebilmek için. O zaman artık grafiklere geçelim. Bitcoin'de şu anda ben saatlik grafikteyim. Ve saatlik grafikte buradaki direnci yukarı yönlü kırdığımızı görüyoruz. Ve şu anda bir simetrik üçgen formasyonu içerisindeyiz Bitcoin'de. Buradaki simetrik üçgenin bir isterseniz fiyat hedefine bir bakalım yukarı yönlü olarak. Buradaki simetrik üçgenin yukarı yönlü fiyat hedefinin 22.900, nerede baksanız 23.000 seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Haftalık grafikte sizlere bahsettiğim bu grafiği hatırlıyorsunuzdur. Tekrardan bahsetmek istiyorum buradan. Haftalık grafikte aslında 2018-2019 yılında 200 haftalık hareketli ortalamaya değdiğimizde bir çift çukur formasyonu oluşmuştu ve %300'lük bir fiyat artışı yaşamıştık. Şu anda 2022'de tekrardan bunu yaşıyoruz. Acaba fiyat artışı aynı şekilde gerçekleşecek mi burada? Buradan da %300'lük bir yükseliş beklersek aynı şekilde geçmişte yaşadığımız gibi, tabii ki de bu bir tahmin. Bakalım fiyatımız nereye kadar çıkıyor? Bu da yaklaşık olarak 87.000 dolara tekabül ediyor şu anlık bulunduğumuz fiyattan. Bence gerçekten inanılmaz yüksek bir fiyat şu anlık. Evet, şu an kulağa bu fiyat hedefi çok saçma geliyor olabilir. Henüz 20.000 seviyeleriniz ve 87.000'lik bir fiyat hedefi çıkardım karşınıza. Gerçekten kulağa saçma geliyor. Ancak şöyle düşünebilirsiniz. Bitcoin bir gecede 20.000'den 80.000 dolara çıkmayacak. Zaten bu imkansız bir şey. Ancak uzun vadede kesinlikle Bitcoin'in ben bu fiyata çıkacağından %100 eminim. Ancak şu anda trade yapmak için doğru zamanda olabiliriz. Ben o yüzden Bybit üzerinde küçük bir long pozisyon açtım. Ben bu pozisyonda yaklaşık olarak 8 kaldıraç kullandım. Burada bir long pozisyon açtım. Bu pozisyonu açmamın sebebi ise günlük grafiğe baktığımızda buradaki alçalan destek seviyesinin ya da alçalan direnç seviyesinin üzerine çıkmamızdı. Bu seviyenin üzerinde olduğumuz için bir long pozisyon açtım Bitcoin'de. İşlemime stop loss'umu videodan sonra koyacağım. Çünkü bu işlemi yeni açtım ve hemen videoya kayda girdim. O yüzden stop loss koymakla uğraşmadım. Videodan sonra bir stop loss koyacağım ama. Dostlarım, sizler de böyle long ya da short pozisyonları açmak istiyorsanız aşağıda bağlantını verdiğim borsalardan güvenli bir şekilde bu pozisyonları açabilirsiniz. Bu borsalar dünyanın en büyük borsaları. Ayrıca şu anda 14.000 dolara kadar çıkan depozit bonusları var. Bence kesinlikle bu bonuslardan da yararlanmalısınız. Bitcoin'de buradaki simetrik üçgen formasyonun yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum ben. Ancak aşağı yönde kırılabilir. Bunun gerçekleşmemesi için bir sebep yok. Bu kripto piyasası gerçekten çok volatil bir piyasa. Her şey olabilir. Bu yüzden aşağı yönlü fiyat hedefine de bakmak istiyorum bu formasyonun. 21.668, 21.700 dolar bizim fiyat hedefimiz burada aşağı yönlü kırılırsa.
Şimdi Bitcoin'de haftalık grafiğe geçerek sizlerle bir şeyden konuşmak istiyorum. Bitcoin haftalık grafikte buradaki alçalan direnç seviyesini, bu seviyeyi kırmak üzere artık her saniye bu seviyeyi kırabilir. Gerçekten burası bizler için çok önemli bir seviye. Burayı başarılı bir şekilde kırabilirsek Bitcoin'de orta uzun vadede hedefim 47-48 bin dolar olacaktır burada benim. Burada bir long pozisyon açarsak ben hedefimi 47-48 bin dolar seviyesinde koyacağım kâr alma noktamı. Tabii ki de bir stop loss da koyacağım. Stop loss'umu ben burada %4 civarına koyuyorum. Aslında gerçekten büyük bir stop loss. Bu kadar büyük bir stop loss'a rağmen burada 28 risk ödül oranlı gerçekten devasa bir long pozisyon çıkıyor karşımıza. Kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir işlem bence. Geçen ayı marketinde de aynı buna benzer bir kırılım yaşanmıştı. Bitcoin'den gerçekten birçok insan çok güzel paralar kazanmıştı. Tekrardan bu ayı marketinin sonunda da böyle bir kırılım yaşanmak zorunda. O yüzden bu tarz kırılımlar ayı markette yaptığınız bütün zararları karşı üzerine güzel karlar ettirecektir. Ayrıca Bitcoin'in fiyatını iyi yönlü etkileyecek başka bir haftalık grafiğe daha bakmak istiyorum. 2018-2019 yılında Bitcoin'in burada 200 haftalık hareketli ortalamanın hemen altında çift çukur formasyonu yaptığını görüyoruz. Ve tekrardan 2022 senesinde aynı pozisyonda 200 haftalık hareketli ortalamanın bu sefer altında çift çukur formasyonu yaptığını görüyoruz. 2018 yılında %300'lük bir fiyat artışı yakalarken bu sefer nasıl bir fiyat artışı yakalayacağız bilmiyorum açıkçası. Ancak bir fiyat artışı yaşanacağından eminim uzun vadede. Ayrıca beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'a gerçekten havalı şeyler paylaşıyorum. Satın aldığım NFT'ler, giriş yaptım, altcoin projeleri gibi şeyleri burada daha rahat bir şekilde bulabilirsiniz. YouTube'dan video çekmek çok vaktimi aldığı için bu tarz şeyler hakkında genellikle Twitter'dan paylaşım yapıyorum. Ayrıca CryptoJack olarak ekibimizin takım arkadaşları arıyoruz. Sizler de takımımıza katılmak istiyorsanız aşağıda YouTube videomuzun açıklama kısmındaki iş formlarımızı doldurarak bizlere yollayabilirsiniz. Böylece bizlerle çalışma fırsatı elde edebilirsiniz. Kripto sektöründe çalışmak bence gerçekten büyük bir ayrıcalık. Evet, biraz Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Ancak şu anda Bybit'te 1000 dolarlık ücretsiz Ethereum'da trade bonus var. Bundan da yararlanabilirsiniz. Ethereum'da şu anda 4 saatlik grafikteyim ve benim aslında Ethereum'daki orta vadeli hedefimin 2000 dolar olduğunu biliyorsunuz. Ethereum'da bildiğiniz üzere ayrıca 48 saat içerisinde merge güncellemesi gelecek. Bazı insanlar merge güncellemesiyle birlikte 1500 dolara kadar düşeceğimizi söylüyor. Bazıları ise fiyatta pozitif bir etki bekliyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Merge güncellemesi fiyata kısa vadede negatif mi yoksa pozitif mi etki yaratacak? Ethereum'da merge güncellemesi gelene kadar pek bir hareket olduğunu söyleyemem sizlere. Yaklaşık olarak %4'lük bir yükseliş alıp %5'lik bir düşüş yaşadık. Yani aşağı yukarı aynı fiyatlarda yanlara doğru gitmeye devam ediyoruz. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Bugünün videosu bitirmeden önce kesinlikle çekilişimizi de yapacağız. Çekilişlerimizin kazananların nasıl açıklandığını öğrenmek istiyorsanız çok basit. Geçen haftaki videolarımdan herhangi birisine gidiyorum. Rastgele bir video seçiyorum. Onun bağlantısını kopyalayarak YouTube'da yorum seçici bir platforma yapıştırıyorum ve benim yerime yorum yapanlardan bir kazanan seçiyor.
Evet, bu haftanın kazananını açıklamaya çalışıyorum. Evet, bu kesinlikle dolandırıcı bir yorum. O yüzden dolandırıcı yorumlardan kaçınmaya çalışıyorum. YouTube'da çok fazla dolandırıcı yorumlar geliyor videolarımızın altına. Sizler de bunlara karşı dikkatli olmalısınız. Kesinlikle sizlerle biz iletişime geçmeyiz. Sizler bize ulaşmadıktan sonra. O yüzden sizlere mesaj atmasını söyleyen kişilerden uzak durun. Evet, bu haftanın kazananı Timilehin Oladapo oldu. Benimle Instagram'dan, Twitter'dan veya başka bir platformdan, Telegram'dan ulaşırsan sana 200 dolarlık ödülünü ileteceğim. Evet, bugünün videosu bu kadar da. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere YouTube'daki çekilişlerimizi kazananları rastgele videolardan seçiyoruz. Sizler de bu kazanma şansınızı arttırmak için bütün videolara yorum yaparsanız şansınız kesinlikle artacaktır. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.